Sayın öğretmen arkadaşlarım, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli uyumlu 1. sınıf Eylül ayı için 10 adet drama etkinlik planı hazırladım. Planların yanı sıra bu etkinliği gerçekleştirmek için materyaller de hazırladım. Bunları renkli çıktı yapıp laminasyon filmi ile daha kalıcı hale getirebilir ve yıllarca kullanabilirsiniz. Etkinlik planlarını da aynı şekilde yıllarca kullanabilirsiniz. Drama etkinlik plan listesi bu şekilde. Şimdi size hazırlamış olduğum bir etkinlik planını tanıtacağım. PDF ulaşmak için açıklama kısmında belirteceğim linke tıklayıp indirebilirsiniz. Tamamına ulaşmak için Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Bu kısımda size hazırlamış olduğum etkinlik planının sadece bir tanesini göstereceğim. Bunun tanıtımını yapacağım. Etkinliğin adı Okul Kuralları Dedektifi etkinliği. Sol tarafta Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli bağlantısı nedir? Kazanımlar nelerdir? Hedeflenen değerler nelerdir ki değerlere çok önem veriliyor. Ve en önemli aşama nasıl oynanır? Adım adım bunları buraya yazdım, planda yazdım. Sağ tarafta ise sınıf düzeyi, süresi veya diğer planlarda kaç kişiyle oynanır gibi bir bölüm var. Malzemeler ve alternatif uygulamalar veya ek olarak neler yapabiliriz kısmı sağ tarafta yer alıyor. Şimdi bu etkinliğin materyalleri nelerdir, neler hazırladım sizler için onu da hemen gösteriyorum. Bu oyun için ek materyal olarak dedektif büyüteçlerini hazırladım sizlere. Bunları renkli çıktı yapıp keserek laminasyon filmi ile daha kalıcı hale getirebilirsiniz. Burada 2 adet var ve bunları çoğaltabilirsiniz. Başka neler var? Farklı oyunlar için ödül olarak öğrencilere vereceğimiz rozetler yer almakta. Örnek veriyorum, bir etkinlik için en üstteki rozetleri kullandıysanız başka bir etkinlikte diğer rozetleri kullanabilirsiniz. Burada yine 4 tane rozet hazırladım. Bir diğer materyal ise bu etkinlikte kullanacağınız kurallar yer alıyor. Burada şuna dikkat ettim. Şimdi birinci sınıf öğrencisi ilk başta okuma yazma bilmediği için resimlerden yola çıkarak tahminde bulunabilir. Ama bu etkinliği siz sadece birinci sınıfın ilk ayında kullanmazsınız. İleriki dönemlerde de kullanabilirsiniz. Okuma yazmayı öğrendikten sonra buradaki kuralları öğrenciler kendisi de okuyabilir. Hatta sadece birinci sınıfta değil, ikinci sınıfta da bu etkinliği kullanabilirsiniz ve bu kartları da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Başka neler var?
Başka bir etkinlik için hazırladığım materyal ise böyle bir çark. Yine bunu renkli çıktı yapıp kesebilirsiniz. Laminasyon filmi ile daha kalıcı hale getirebilirsiniz. Bir raptiye ile bu çarkıfeleği kullanabilirsiniz. Yine başka bir etkinlik için böyle bir arkadaşlık sözleşmesi hazırladım. Öğrenciler buna parmaklarını boyayarak imzalarını atacaklar. Yine başka bir etkinliğimiz için boş bir çark. Bunu siz dolduracaksınız. Yine başka bir etkinlik için zincirler hazırladım. Bunları da çıkartıp çoğaltabilirsiniz. Yine başka bir etkinlik için hazırladığım görseller. Yine farklı bir etkinlik için hazırladığım ağaç modeli. Etkinliklere ulaşmak için Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.